Odessalı Hristiyanların din rehberi kimdir? Papaz. Ne diyor? İsa Allah'tır ve Allah'ın oğludur diyor. Sen bu sözü ala meleğin nas Odessa'da söyledin. Türkiye'deki sitene niye koyuyorsun arkadaş? Millet aptal, anlamaz bunun küfür olduğunu. Papazın sözünü tasdik olduğunu diye düşünüyor. Bir de bizi aptal yerine koyuyor. Rahmetli annem derdi ki Allah bir adama ceza vereceği zaman önce aklını başından alır, ona yanlış yaptırır. Cezaya istihkak böyledir. Aha o cezayla karşı karşıyadır bugün. Yeri gelmişken söyleyeyim. Cemaatinin yüzde seksenini kaybedecek. Bütün o tabandaki ihlaslı insanlar onun hoca sıfatına itibar ederek bu yanlışları ya mazur görmeye çalışan yahut yanıldım demeye utanan şimdiye kadar. Düşünün, bu adam şimdiye kadar hiçbir kuvvete kafa tutmamış. yirmi sekiz Şubat'ı yapan generalleri müçtehit ilan etmiş. Hatırlayın. İçtihatta isabet olmasa bile bir sevap alırlar demiş. Hükümet çekilsin demiş. Açık denizde yar, mazluma yardıma giden adamlar öldürülmüş. Otoriteden izin almanız lazımdı demiş. Yahudinin otoritesini kabullenip izin alman lazımdı diyen, bugün onun polisleri kendi müdürlerinden bile habersiz. Sade bu yetmiyor mu? Gazetenin biri amirlerinden değil ağabeylerinden emir aldılar diyor. Sade bu yetmiyor mu ne maksatla bu işi yapıldığını? Hani sen Yahudinin otoritesine bile saygı duyuyordun da Mavi Marmara'daki öldürülen adamları kusurlu buluyordun. Bunların şehit olmadığını söylüyordun. Açık denizde bile Yahudi'den müsaade alman lazım. Otoriteye saygı lazım diyordu. Yahudinin otoritesi otorite de yüzde ellinin üstünde rey alan bir iktidarın otoritesi otorite değil mi? Şimdiye kadar hiçbir güce kafa tutmamış, serpuru etmiş olan bir adam bugün bunu niye yapıyor? Çünkü kendisini böyle günler için yetiştirdiler. Şimdi kullanılma zamanıdır. Yakında çöpe gidecektir. Hiç şüphe etmeyin. Çöpe gidecektir.
İçeride kalan adamların da ıtrah edilmesine sebep olacak. Tabanda ona adam zanneden masumların da uyanmasına sebep olacak. Hakan Albayrak televizyonun birinde diyor ki, e sen eskiden bunu methetmiştin diyor. Doğru diyor. Eskiden methediyordum. Ama Mavi Marmara'dan sonra anladım ki o değişti. Aynı şeyi ben de kitaba yazdım. Ben Fethullah yüzünden Milli Selamet'te yüz kişiyle kavga etmiş adamım. Doğru gördüm. Tasdik ettim, o değişti. Tenkit ettim. Bundan daha tabii bir şey yok. Babam dinden çıksa ona müsamaha etmem istiyorum. Ben bugün bunu bir defa söyledim. Biliyorum ki Fethullah haç taksa haç, ondan gene ayrılmayacak adam vardır. Bu İslam ahlakı değildir. Bu Müslüman anlayışı değildir. Ama bu yalnız Fethullah için mi? Başkaları da var böyle. Anda konuşurum. Bak bugün olan bir hadise nasıl cepheleşiliyor. Fethullah'ın gazetelerine bak. O büyük bir vatan hizmeti gördüler. Hırsızlık ortaya çıkardılar. İktidarın gazetelerine bak. Ulan sen ilk tahkikat Hotanta vahşilerinde bile gizlidir. Amirinden gizliyorsun da basına açıklıyorsun. Umumi efkara açıklıyorsun. Bu senin niyetinin bozukluğunu göstermiyor mu? Sen bir baskın yapıyorsun, üç baskını bir torbaya koyuyorsun, bir gecede yapıyorsun. Ve güdümündeki savcı da diyor ki askeri bitirdim, şimdi başbakan da. Bakın burada da size birkaç söz söyleyeyim de bitireyim. Aynen Kemalist cephede de, bu rejimin cephesinde de ihtilal yapanlar murad-ı ilahiye ters düştükleri için başarılı olamadılar. İmam Hatip'i kalkma, kapatmaya kalktı, şunu yapmaya kalktı, bunu yapmaya kalktı. Sonunda bu direnişin sahipleri bugün hapiste. Son safhası da bu oldu. Çünkü önleri kesik kader planında. O paşaları methetti Fethullah, hatırlayın. Elimden gelse o değerli paşaları kurtarırım. Birisi de ondan alay edercesine o paşaların onun idam fermanını nasıl vaktiyle kararlaştırdı, verdi gazeteye. Aha senin methettiğin paşalar. Fethullah. Aha senin methettiğin paşalar.
Vaktiyle senin idamını istemişler. Tasfiyeni istemişler. Kimse utanmadı. Yanlış yaptık diyemedi. Şimdi beddua ediyor. Nahak beddua sahibinindir. Bundan sonra ehli küfür Fethullah'ı da, Kılıçdar'ı da, isterse Amerikan elçisiyle otursun, isterse Obama tahsis eder. Diz dövecekler. Ehli küfrün diz dövme mevsimidir. Müslümanların da şadan handan olma mevsimidir. Asa en tekrehu ve huve hayrun leküm. Asa en tuhibbu ve huve şerrun leküm. Allah ayette buyuruyor ki size öyle şeyler vardı ki onları kötü zannedersiniz. Döner dolaşır hayır olur. Bunun aksi de varittir. Çünkü Allah'ın kahrı bazen lütuf içine saklanır, bazen lütfu kahır içine saklanır. Mevsim icabı, manevi mevsim icabı İslami gelişmeyi asla durduramazlar. Bu iş Tayyip işi, Ali işi, Veli işi değildir. Allah işidir. İman küfür kavgasıdır. Bu kavgada kim nerede isterse yer alsın. Allah müminlerden yanadır. Murad-ı ilahi müminlerledir. Bu gelişmeyi hiçbir Allah kulu Amerika'sıyla, İsrail'iyle, topuyla, tüfeğiyle ne yaparsa yapsınlar hiç kimse önleyemez. İzâ erâdallâhu şey'en hayye esbâbehu. Mühim olan Allah'ın muradı ilahiyesidir. O bir şeyi murad etti mi haşa ona güç değil sebepleri halk etmek. Bekleyin görün, gezi hadiseleri gibi bu da tersine dönecektir. Münafıkların ocağında incir bitecek. Göreceksiniz bunu. O masum arkasından sürüklediği masum insanların hepsinin gözü açacak. Ben geçen hafta söyledim, ben yalnızdım. Kitaba yazdım. Kaç kişi kitap okur? Halbuki geniş kitleleri sürüklüyor. Allah Ağrı Dağı'ndaki çobanın bile bu işin hıyanet olduğunu, bunların din karşıtı olduğunu, ehli küfürle beraber olduğunu, o Ecevit'e şefaat ederim, Allah bana şefaat selahiyeti verse, sözü boşuna değil. Bunu gene bizi ahmak yerine koyarak, ulan sen Ecevit'e şefaat edeceksen, sana kim şefaat edecek? Ecevit'e şefaat etmen için cehenneme gitmen lazım, cehenneme. Anlamayan kalmasın diye Allah bunları şaşırttı. Size söyledim, hiçbir kuvvete karşı çıkmamış, serfuru etmiş. yirmi sekiz Şubatçılar da serfuru etmiş. Bu güce niye karşı çıkıyor? Emir böyle. Kendisini bugün için yetiştirdiler. Yükseltip bu mevkiye getirenler hadi bakalım şimdi hizmeti ifa et. Ama intihar ediyor. Bu işin sonu Fethullah ve cemaatinin intiharıdır. Allah.